Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız. Bir duyurum olacak. Maalesef YouTube'u bırakıyorum bir yıllığına geçici olarak. LGS var. Sınavlarıma çalışmam lazım ve LGS benim için önemli. Hayatıma belirleyecek bu sınav. O yüzden Roblox'a, YouTube'a, Discord'a falan filan ara vereceğim. Discord'a ara sıra girebilirim. YouTube'a bir ayda bir video gelebilir. Fakat hiç gelmeyebilir. Onu da söylemek istiyorum. Söz vermeyeyim. Ee, Discord'dan da duyurdum zaten. Şöyle sunucuma gelebilirsiniz. Şey aşağıda linkine vereceğim. Şimdi dün de telif yemişiz. Uyarı aldım mı onu da bilmiyorum. Nasıl bakacağımı da bilmiyorum. Ama video tekrardan açılıyormuş. İşte bilmiyorum, telifi geri çekmişler de olabilir. Uyarı aldım mı onu da bilmiyorum. O yüzden bu da beni üzdü biraz. O yüzden tam karar aldım. Hatta dershanem var. 8. sınıf yani LGS'ye girecek olanlar biliyorsunuz ki 31 Ağustos pazartesi günü yani 32 falan filan oluyor. Pazartesi günü maalesef açıldığı için ben de YouTube'a, Discord'a ve Roblox'a ve daha da fazlasına ara verdim. Bu önemli duyuruyu yapmak istedim. Şimdi herkese vedalaşacağım. Şimdi Discord'a girip son oyunumu Arsenal, bilmiyorum, Cyber falan filan oynayabilirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Sınavlar falan filan varsa herkese başarılar derim diyeyim şimdiden. İnşallah korona geçer ve herkes tekrar eğitime döner. Şimdi buradan bazıları dönmek istemiyoruz falan filan diyecektir. İlla ki bu saniye, bu dakikayı izleyen de olacaktır. Şimdi ben bırakmıyorum. Ara veriyorum. Yanlış anlamayın. Bir yıllığına maalesef ara vereceğim. LGS bittikten sonra istediğim kadar video, istediğim kadar montaj, ders falan da çalışmayacağım. LGS'den sonra önemsiz zaten. Ha, LGS'den sonra bir sınav daha var. İşte YKS falan filan var. Ta ona daha var. 5 yıl falan filan var. Oraya daha geleceğiz de şey yapacağız da bilmiyorum. Bayağı bir atarım, sizlerle daha çok eğleneceğiz, merak etmeyin. Bir yıl sonra görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abonelikten çıkmayın. Çıkanlara da bir şey demek istemiyorum. Canları sağ olsun.
Sizi seviyorum BR Army. Beni hep destekleyenlere de teşekkür ederim. BR Army ekibine sesleniyorum. Ekiplikten çıkanları unutmayacağım. Bunu zaten duyuru odasında da söyledim. O çıkanları da bir daha ekibe almayacağım. Yeni ekipler bulurum, sıkıntı yok. Ama bir arkadaş satılmaz, bunu da unutmayın. Abonelikten çıkanlar, tekrardan söylüyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. Canları sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.